Muğla'nın sakin şehri Akyaka'da 50 bin lira harcanarak beldenin Muğla girişi, mezarlık girişi ve restoranlar bölümüne yerleştirilen plaka tanıma sistemi törenle hizmete girdi. Plaka tanıma sistemi kapsama alanına giren, listede yakalaması olan araç plakalarını anında tespit edip uyarı veriyor.
Bir aracı 10 yıl boyunca bütün hangi saat, hangi tarihte geldiğini
Ayrıca sistem sayesinde beldeye hangi aracın hangi gün ve tarihte giriş çıkış yaptığı da gerektiğinde sorgulanabilmek üzere kayıt altına alınıyor. Sistem tarafından tespit edilen otomobillerin plaka kayıtlarının JPEG formatındaki fotoğrafları 10 yıl boyunca sistemde saklanabiliyor. Ayrıca sistem görsel netlik olması halinde sürücüyü de rahatlıkla tespit edebiliyor. Böylece sürücünün emniyet kemerinin takılı olup olmadığı da rahatça sistem tarafından tespit edilebiliyor.
aracımızın plakasını yazmak suretiyle sistemimiz beldemize giren araçların gerek sesli gerek görsel olarak jandarma karakolumuza görüntülerinin birebir aktarılma sistemidir. Sistemde de görüldüğü gibi araçların tüm plakaları 10 yıl boyunca saklanabilmektedir. Bir aracı 10 yıl boyunca bütün hangi saat, hangi tarihte geldiğini görebilmekteyiz. Plaka tanıma sistemimizin kullanım amacı yasaklı ve aramalı araçların bulunmasında kullanılacak genelde. Yaklaşık belediyemize maliyeti 50 bin lirayı buldu.
Konuşmaların ardından sistemin nasıl işlediği, plakası kara listedeki bir araçla geçiş yapılarak törene katılanlara gösterildi. Sistem hemen sesli uyarı verip aracın fotoğrafını bilgisayar ortamına yansıttı.